Hepinize selam. Kristal'deyim bugün sizlerle birlikte ben aslında bir nasıl yapılır videosu çekeceğim. Yani şimdi şöyle göstereyim ben kanalımdan size. Hani bakın ben videolarımın önüne şunları koymuşum ya. Ama asıl şu her şey siyah videosunun önüne falan bakın. Ona, onu nasıl yaptı, onu nasıl koydum. İlk başta tabii ki ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. PicsArt'a giriyorum ve oradan bir şeyler yapıyorum. Mesela ben ilk ilk intromu yapmıştım ama yapamamıştım. Yani yapmıştım ama yapamamıştım. Biraz garip oldu. Yapmıştım ama koyamamıştım. İkinci introm gelecek ve yapacağım bunu arkadaşlar. Ee, göstereyim hemen, PicsArt'a girelim. Nerede acaba PicsArt, çok merak ediyorum. Heh, hep yazarak. O şey gelmiş bu arada. Hemen bunlarla yapabiliriz. Ben kırmızı da çok güzelse tercih ederim. Dur. Ya red filmi diyorum. Bunlar çıkıyor böyle kötü korkunç şeyler. Neyse dur şunu seçelim. Komik durdu onlara biraz. Heh. Sonra bunu böyle e, kaydet ve paylaş diyorum. Kaydet diyoruz. Kaydet. Heh. Ama reklam çıkıyor. Ben de direkt atla tuş geliyor. Tamam. Ee, sonra fotoğraf kaydedildi diyor. Ben de şuradan çıkıyorum zaten. Çünkü fotoğraf aa, attı. Neyse. Bazen atabiliyor. Sorun çıkmış olabilir. Heh, bakın gördünüz mü? Orada. Buraya gelmemiş, oraya gitmiş. Neyse işte. Durun bir bakacağım şimdi. Ee, sonra işte fotoğraflar bölümüne bir bakın. Orada yoksa şöyle bir şey yapacağız. Ama bakın var. Tam da tahmin ettiğim gibi.
Fazladan var. Bunları sileceğim ondan fazladan. Hı. Sonra YouTube'a giriyorsunuz. İşte artı bölümünüzde giriyorsunuz. Buradan fotoğraf. Buradan hemen bir videonuzu seçin. Ben bir tanesini seçeyim.
Hepinize selam kristallerim. Bugün bir tane bozulan slime'ı
Slime time'li videom bu. Sonra burada görüyorsunuz. Hmm, bir dakika. Hı, görüyorsunuz ya. E, ben varım orada. Ona basın. Bakın buraya fotoğraflarınız gelecek. <laughs> Vay, şu çok komik. Şu da çok komik. Ya ama şunu ben yerim yerim. Neyse şimdi konumuz bu değil tabii. Bu da çok tatlı be. Hangisini yiyeceğimi şaşırdım. Buradan geliyorsunuz, seçiyorsunuz. Bakın cherry. <coughs> Buradan tabii YouTube bu kadarına izin verebiliyor. Seç diyorsunuz. Bak gördünüz mü? Böyle. Ama tabii ki ben bunu göndermeyeceğim. Sil. Hı. Evet arkadaşlar, benim benim bugünkü videom bu kadardı. Ee, hemen kanalımdaki dur. Bir dakika arkadaşlar. Hemen kanalımdaki abone ol tuşuna basmayı şuradan göstereyim hatta. Abone ol tuşuna basmayı,
Hepinize selam arkadaşlar.
burada bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
Biliyorsunuz ki e, Toca Boca bir yarışma çıkardı. Yani yarışma büyük ihtimalle yanlış hatırlamıyorsam.
Böyle rengarenk rengarenk atın.
Ve biz de onun videosunu çekiyoruz.
Eskiden bazı kişiler bizi kandırıyordu.
O zaman başlayalım.
E, like tuşuna bastığınızda rengarenk oluyor diyorlardı ama yalandı. Bu arada arkadaşlar Toca Me Time videomu gönderdim. İzlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar dakika bir gol gol bir. Dün üçüncü iki kişi izledi. Sonra üçüncü kişi dakika bir gol bir bir şekilde telif attı. <laughs> Evet, gösterebilirim. Bakın telif hakkı hak talebi yazıyor. Bu arada telif tek renk perm challenge kimse izlememiş. Takipçimle bir günü de kimse izlememiş. <laughs> Ama onlar sıkıcıydı, boş verin siz. Toca Me Time öz bakım rutinimi izlemeyi unutmayın ama çok güzel çektim. Bayağıdır neden bir de video çekmediğimi sorarsanız bakın göstereceğim. Ee, sekiz yüz elli bin dokuz yüz kırk sekiz bin kere video gönderdim. Ha bakın. Dur siz bunu gördünüz mü? Dur. Görmemişsiniz.
Bakın seksen bin dokuz yüz kırk sekiz bin elli bin elli bin altı yüz yetmiş sekiz kere gönderdim. Ama gitmiyor. Ben ne yapmışım? Gizliye basmışım. Yani şöyle göstereyim.
Hepinize selam.
Yani şuradan ileri diyorsunuz. Bakın görünürlük gizli. Herkese açık demiyorum yani. Benim öyle bir salaklık yapmışım. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom kadar. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve zilleri basıp tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz.